Demet ve annesi küçük bir kasabada yaşıyordu. Ancak annesinin işi dolayısıyla şehre taşınmaları gerekiyordu. Demet için sevdiği kasabayı bırakmak biraz zor geliyordu. Ama bir yandan da yeni deneyimler onu heyecanlandırıyordu. Demet'in hayatında önemli bir dönem başlamıştı. Artık büyüyordu ve annesiyle birlikte toplu taşıma araçlarına binip alışverişe gitmeye başlamıştı. Yeni şehir, yeni ev ve yeni arkadaşlar. Bu deneyimlerle birlikte Demet saygı duymanın ve kendini ifade etmenin ne kadar önemli olduğunu öğreniyordu. Şehri tanımaya başlamıştı. Evine ve komşularına alışmak için kendine biraz zaman tanımaya da öğrenmişti. Ve tabii ki eski arkadaşlarını özlese de yeni insanlarla tanışmak onu çok heyecanlandırıyordu. Bir gün Demet annesiyle otobüse binerken otobüsün içi biraz kalabalıktı. Otobüs herkesin birbirine yeterince yer vermediği bir durakta durdu. Herkes çok gergindi. Demet'in annesi ona baktı ve kulağına eğilerek "Demet, lütfen büyüklerine ve diğer insanların yanında saygılı olmayı unutma, tamam mı tatlım?" dedi. Demet annesinin sözlerini dikkate alarak otobüste yerini aldı. Bir süre sonra durdukları durakta yaşlı ve çok yorgun görünen bir amca bindi. Otobüs kalabalıktı. Amca ayakta durmakta zorlanıyordu. Demet annesinin eğitimleri sayesinde hemen ayağa kalkarak yerini amcaya verdi. Amca sıcak bir gülümsemeyle teşekkür etti. Amcanın arkasında hamile bir kadın olduğunu fark ettiler. Diğer insanlar da bu davranışı örnek alarak hamile kadına yer verdiler. Bu küçük olay Demet'in saygının ne kadar önemli olduğunu göstermesine bir aracı oldu. Annesi Demet'e başkalarına yardımcı olmanın, özellikle de insanlara saygılı davranmanın bir değer olduğunu öğretti. Bu davranış biçimi Demet'in içindeki saygı duygusunu güçlendirdi. Demet'in insan ilişkileri çok iyiydi. Girdiği her ortamda iletişim kurabiliyor, hoş sohbetler edebiliyordu. Üstelik ihtiyacı olan herkese de yardım ediyordu. Günlerden bir gün annesiyle birlikte markete gittiklerinde Demet kasa sırasında yaşlı bir teyzenin yanına denk geldi. Teyze beyaz saçlı, yeşil gözlü, sıcacık bir gülümsemesiyle ona bakıyordu. Teyzeyi görünce Demet tepkisiz kalamadı. Hemen gülümsedi. Sıra beklerken biraz konuşma cesaretinde bile bulundu. Teyzenin gözleri bir anda açıldı. "Eyvah, unuttum" dedi.
Bir şey unutmuştu ve tekrar gitmek zorundaydı. Demet hemen yardım etti ve teyzeye yardımcı oldu. Koşarak unuttuğu eşyayı reyondan alıp ona getirdi. Tonton teyze çok mutlu oldu. Bu küçük jest Demet'in kendi düşüncelerini ifade etmeyi ve başkalarına yardım etmeyi öğrenmesi için büyük bir adımdı. Demet annesinin öğrettikleriyle saygı ve yardımlaşma duygularının günlük hayatında kullanmaya başlamıştı. Artık toplu taşıma araçlarında, markette ve başka yerlerde kendisine ihtiyaç duyulduğu her alanda insanlara yardım ediyordu ve onlara saygı gösteriyordu. Bundan da hiç çekinmiyordu. Zamanla Demet'in saygı ve kendini ifade etme becerileri daha da güçlendi. Demet bu değerleri yaşamının bir parçası haline getirerek hem kendi güvenini hem de çevresindekilere olan ilişkilerini olumlu bir şekilde şekillendirdi. Bu hikaye küçük bir kızın günlük yaşamındaki deneyimlerle nasıl büyüdüğünü ve değerli bir şey haline geldiğini sizlere anlatıyor. Evet minik kalpler, sevgiyle büyüyeceğiniz, güzel insanlarla karşılaşacağınız çok güzel günleriniz olsun. Sevgiyle kalın. Eğer hikayelerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.